Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Büşra. Bu hafta Bahar dizisinde neler olacak? Hangi gelişmeler gerçekleşecek? Bahar dizisinin yeni bölümünde Rengin'in yaşadıkları ortaya çıkacak ve bu durum Bahar'ı oldukça sarsacak. Bahar'ın bu durumu öğrenmesi büyük bir kaosa yol açacak ve Rengin'in çevresindeki herkesin hayatını etkileyen olaylara neden olacak. Bu olayların Seren ve Aziz'in ilişkisini derinden etkilemesi kaçınılmaz olacak. Ancak Seren ve Aziz tüm bu karmaşanın içinde kendi hayatlarını yeniden düzenleyebilmek için önemli bir karar almak zorunda kalacaklar. Bu karar ikisinin de geleceği açısından büyük bir dönüm noktası olacak ve birlikte yeni bir başlangıç yapmak için önemli bir adım atacaklar. Aynı zamanda Bahar ve Evren'in ilişkisinin farkına varan Timur, kızını ikna etmeye çalışarak onu dolduruşa getirecek. Bu olayları daha da karmaşık hale getirecek. Çünkü Timur'un etkisi Bahar ve Evren arasındaki ilişkiyi daha da zorlaştırabilir. Timur'un müdahaleleri her şeyin seyrini değiştirebilir ve ilişkilerde gerginlik yaratabilir. Rengin'in bitirdiği ilişkisinin ardından Tolga'nın gelişi dizideki dengeleri değiştirecek bir gelişme olacak. Tolga Rengin'e ilgi duymaya başlayacak ve bu durum Rengin'in hayatında diğer ilişkiler üzerinde olumsuz bir etki yaratacak. Tolga'nın Rengin'e olan ilgisi geçmişteki ilişkisinin izlerini silmek isteyen Rengin'i zor bir duruma sokacak. Tolga'nın hayatlarına dahil olması sadece Rengin için değil, çevresindeki tüm karakterler için yeni bir dönemin başlangıcını işaret edecek. Bu gelişmeler herkesin hayatını köklü bir şekilde değiştirebilir ve gelecekteki olayların temelini atabilir. Bu gelişmelerle birlikte dizideki ilişkilerin daha da derinleşmesi ve karakterlerin birbiriyle olan bağlarının değişmesi bekleniyor. Yeni bölümdeki bu olaylar karakterlerin hayatlarını yeniden şekillendirecek ve izleyicilere heyecanlı bir süreç sunacak. Bahar dizisiyle ilgili tüm gelişmeleri takip etmek için bizleri izlemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.